Tarihte Harput, Cumhuriyet döneminde ise Atatürk'ün verdiği Elazığ ismini alan şehrimiz, özellikle Osmanlı İmparatorluğu döneminde sosyal, kültürel kurumları ile gelişmesini sürdürmüş, günümüzde gelişmiş üniversitesi, kültürel kurumları ile de bölgesinin bir eğitim ve kültür merkezi olmuştur. Şiir sanatı geleneksel değerleriyle birlikte ilimizde sağlam kültürel temeller üzerinde yükselmiş ve oldukça değerli şairler yetişmiştir. Nitekim ilimizde çok amaçlı organizasyonlar yapabilecek seviyede yetişmiş insanlarımızla ve şairlerimizle birlikte düzenlediğimiz şiir akşamları, Elazığ'daki önemli kültürel kurumların yanında ülkemizin önde gelen çok değerli kurum, kuruluş ve başkanlıkların destekleri ile de uluslararası bir boyut kazanmıştır. Sanatın evrensel gücü ile insanlar ve ülkeler arasında sosyal ve kültürel bağlar oluşturmak amacıyla yerel olmaktan çıkarılarak uluslararası hale getirilen Hazar Şiir Akşamları, ülkemizde Türk Edebiyatı ve Türk şiiri adına gerçekleştirilen en önemli uluslararası etkinliklerden birisidir. Özellikle Türk dünyasından katılan şairler ile birlikte şiirin Hazar Gölü kıyılarında Türkiye'mizin ve ilimizin şairlerinin kucaklaşması ve halkımızla kaynaşması ayrı bir anlam ve güzellik arz etmektedir. Sanatsever Elazığ halkı ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Hazar Şiir Akşamları'nın Türk dünyasının kardeşliğinin daha da kuvvetlenmesine, Türk şiirine ve edebiyatına, ilimizin tanıtımına ve mazideki ihtişamına yaraşır bir kültür merkezi olma yolundaki çabalarına önemli katkıları olmaktadır. Nitekim TÜRKSAV tarafından verilen 1999 yılı Türk Dünyası Hizmet Ödülü, organizasyon dalında 9. Cumhurbaşkanımızın huzurunda Hazar Şiir Akşamları organizasyonuna verilmiştir. Hazar Şiir Akşamları 1992 yılında ilimizdeki sivil inisiyatifin girişimleriyle Fırat Şiir Akşamları, daha sonra Hazar Şiir ve Musiki Akşamları adı altında başlamış ve 1996 yılında uluslararası bir boyut kazanmıştır. Şiir akşamlarının ilimizin doğal güzellikleri ile son derece hoş bir ortama sahip olan Hazar Gölü kıyılarında yapılmasıyla birlikte son şekliyle Hazar Şiir Akşamları adını alan organizasyonumuza uluslararası nitelik kazandıktan sonra yaklaşık 250 şair katılmıştır.
Bunlardan 64'ü Türk dünyasından katılan şairlerdir. Kabartay Balkar, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kosova, Makedonya, İran, Kırgızistan, Altay Cumhuriyeti, Türkmenistan, Bulgaristan gibi ülkelerden ve özerk cumhuriyetlerden şair ve yazarların katıldığını burada zikretmek durumundayız. İlimizde gerçekleştirilen bu organizasyonda paneller, konferanslar, sergiler, konserler ile birlikte bütün güzelliğiyle şiir sunumları gerçekleştirilmiştir. 2002 yılında yapılan 10. Hazar Şiir Akşamlarına Türk dünyasından 12, ülkemiz genelinden 17, ilimizden 7 şair ve bilim adamı katılmıştır. 11. Hazar Şiir Akşamları Valilik Makamı'nın onayı ile Genel Kurulu oluşturulmuş, Genel Kurul ise ilk toplantısını yaparak dönem başkanını, dönem sekreterini ve icra komitesi üyelerini seçerek çalışmalarına başlamıştır. 1992 yılından itibaren Hazar Şiir Akşamları'nın gerçekleşmesi için ilimizde başta Elazığ Valiliği olmak üzere Elazığ Belediye Başkanlığı, Fırat Üniversitesi Rektörlüğü ve ilgili tüm resmi ve sivil kuruluşlar ile Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı, Atatürk Dil Tarih Yüksek Kurumu, Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı, Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı, Türkiye ve Türk Dünyası Yazarlar ve Sanatçılar Vakfı TÜRKSAV gibi ülkemizin önde gelen kurumları 10. Hazar Şiir Akşamları'nda olduğu gibi 11. Hazar Şiir Akşamları'nda da Düzenleme Kurulu üyesi olarak görev almışlardır. 11. Hazar Şiir Akşamları, Valiliğimiz himayelerinde ilimizdeki ilgili bütün kurum, kuruluş, vakıf ve dernekler ile Kültür Bakanlığı, Atatürk Dil Tarih Yüksek Kurumu, Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı, TİKA, Türk Dünyası Yazarlar Vakfı, TÜRKSOY gibi kuruluşların katkılarıyla hazırlanıp yürütülecektir. Türkiye'nin ve Türk dünyasının şairlerinin sabırsızlıkla beklediği Hazar Şiir Akşamları'nın 11.sini 2003 yılı Aralık ayı içerisinde ilimizde bulunan ve yine ismini Atatürk'ün verdiği Hazar Gölü kıyılarından Hazar Denizi kıyılarına taşıyarak Azerbaycan'da Bakü'de gerçekleştirmek istiyoruz.
Bir milletik, iki devlet, eyni arzu, eyni niyet. Bir milletik, iki Dövlət. Eyni arzu, eyni niyyət. Her ikisi Cumhuriyet. Azerbaycan, Türkiye. Her ikisi Cumhuriyet. Azerbaycan, Türkiye. Azerbaycan, Türkiye.
Kardeş ülke Azerbaycan ve Türk dünyasına mensup diğer ülkeler arasındaki dostluk bağının daha da kuvvetlenmesine, ayrıca sosyal, kültürel ve iktisadi anlamda yeni açılımlara vesile olacağına inandığımız 11. Hazar Şiir Akşamları'nı Azerbaycan'da, Bakü'de gerçekleştirmek için çalışmalarımızı yoğun bir şekilde yürütmekteyiz. Dışişleri Bakanlığı nezdinde Azerbaycan Kültür Bakanlığı ile yapılan yazışmalar sonucunda 11. Uluslararası Hazar Şiir Akşamları'nın BAKÜ'DE gerçekleştirilmesi konusunda önemli adımlar atılmıştır. Buralarda yapılan ön görüşmelerde Azerbaycan Yazıcılar Birliği'nin fevkalade sıcak, fevkalade hoşgörülü tavrı bizlere ümit ve sevinç vermiştir. Hazar Şiir Akşamları'nın bir diğer özelliği de 1992 yılından itibaren yapılan tüm şiir akşamları Elazığ Harput'un yetiştirmiş olduğu halk arasında ve bilim dünyasında kabul görmüş olan örnek insanların hatırasına düzenlenmiş olmasıdır. Bu vesileyle her yıl ilimizin ve dolayısıyla ülkemizin kültür hayatına katkıda bulunan insanlar gündeme getirilmiş ve saygıyla anılmışlardır. Bunu şehrimizde yaşayan insanların vefa duygularının güzelliğini yansıtması açısından da önemli buluyoruz. 11. Uluslararası Şiir Akşamları'nı BAKÜ'DE gerçekleştireceğimizden bu kez de Türk dünyasının önemli şairlerinden Bahtiyar Vahapzade'yi anmak arzumuz vardır. Hazar Şiir Akşamları'nı gerçekleştirdiğimiz her faaliyet sonrasında yapılanların kalıcılığını sağlamak amacıyla Hazar Şiir Akşamları Güldestesi adı altında kitaplar da yayınladık. Bu eserlerde şiir akşamlarına katılan bütün şair, bilim adamı ve yazarlarımızın özgeçmişleriyle birlikte şiir akşamlarında okudukları eserlerine yer verilmiştir. Adeta şiir akşamlarının hafızası olan bu kitapları şiir akşamları kadar önemsiyoruz.
10. Uluslararası Hazar Şiir Akşamları Genel Kurulu, şiir akşamlarının sonucunda yaptığı değerlendirme toplantısında 11. Şiir Akşamı'nın BAKÜ'DE gerçekleştirilmesi tavsiyesinde bulunmuştu. Hazar Şiir Akşamları'nı Elazığ'ın Şirin ilçelerinden olan Sivrice'deki Hazar Gölü kıyılarında gerçekleştirdiğimiz için bu kez Türk milletinin hafızasında önemli bir yeri olan Hazar Denizi kıyılarına gitmek, orada kardeşlerimizle sanatın evrensel gücüyle de kenetlenmek, hasret gidermek, şiiri solumak ve AZERBAYCAN ile birçok müşterek kültürel ortak değeri olan ELAZIĞ Harput halkının ve Türk halkının selamını Azerbaycanlı kardeşlerimize ve Azerbaycan'da aramızda olacak diğer Türk dünyasının önemli şairleri aracılığı ile de Türk dünyasına sunmak. Ayrıca dünya üzerinde barışı arzulayan, merhamet ve şefkatle dolu, saf ve temiz yüreğiyle tüm Türk dünyasının selamını şiirin gücüyle bütün insanlık alemine sunmak istedik. Her şeyin bir gün yok olacağı bir dünyada, sonsuza kadar yaşayacak olan insani değerlerin ve kardeşlik duygularının baki kalacağı inancımızı bir kez daha yineleyerek, 11. Uluslararası Hazar Şiir Akşamları'nın Türk dünyasına ve insanlık alemine hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz.
Bir milletik, iki devlet, eyni arzu, eyni niyet. Bir milletik, iki devlet, eyni arzu, eyni niyet. Her ikisi cumhuriyet. AZERBAYCAN, Türkiye. Her ikisi cumhuriyet. AZERBAYCAN, Türkiye. AZERBAYCAN, Türkiye. Bir ananın iki oğlum, bir ağacın iki kolu. Bir ananın iki oğlum, bir ağacın iki kolu. O da ulu, bu da ulu.
AZERBAYCAN, Türkiye. O da ulu, bu da ulu. AZERBAYCAN, Türkiye. AZERBAYCAN, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum, ata yurda könül verdim. Ana yurtta yuva kurdum, ata yurda könül verdim. Ana yurdum, ata yurduyum, AZERBAYCAN, Türkiye. Ana yurdum, ata yurduyum, AZERBAYCAN, Türkiye. AZERBAYCAN, Türkiye. Birdir bizim her halımız, dileğimiz, amalımız. Birdir bizim her halımız, dileğimiz, amalımız. Bayraklarda hilalımız, AZERBAYCAN, Türkiye. Bayraklarda hilalımız, AZERBAYCAN, Türkiye. AZERBAYCAN, Türkiye. Dilimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir. Dinimiz bir, dilimiz bir, ayımız bir, ilimiz bir. Eşkimiz bir, yolumuz bir. AZERBAYCAN, Türkiye. Eşkimiz bir, yolumuz bir. AZERBAYCAN, Türkiye, Azerbaycan, Türkiye, Azerbaycan, Türkiye, Azerbaycan, Türkiye.